Merhaba sevgili çocuklar. Geçen haftalarda yaptığımız bir çalışmayı şimdi birlikte yapacağız. Her zamanki gibi bugün pandamızla herhangi bir işimiz yok. Pandamızı siliyoruz. Öncelikli olarak yapacağımız oyunda bizim üç tane kuklamız var. Bu kuklalarımızı ekliyoruz. İlk kuklamızı buradan yarasa olarak seçiyorum. Yarasamızı ekledikten sonra ikinci kuklamızı yiyecekler bölümünden bisküvimizi ekliyorum. Üçüncü kuklamız olarak da yine hayvanlar bölümünden alttan buradaki böceklerden bir tanesini seçebilirsiniz. Ben bu böceği seçiyorum. Bizim ana karakterimiz yarasamız olacak. Bu kuklalarımızın boylarını yarasamızınkini kırk, bisküvimizinkini otuz ve böceğimizinkini yine kırk olarak ayarlıyorum. kırk olarak ayarladıktan sonra böceğimizi aşağıya doğru alıyorum. Yarasamız ve bisküvimiz sahnenin ortalarında bir yerlerde. Normal ekranda bu görüntü bu şekilde değil, bu şekilde oluşacağı için oyun ekranımızda bu nesnelerimiz rahatlıkla görünecektir. Şimdi kodumuzu yazmak için ilk önce yarasamızın koduna başlıyoruz. Yarasamızın kodunda ilk önce yarasamızı yön tuşlarıyla sağa, sola, yukarıya, aşağıya hareket ettirmeyi sağlayan butonlarımızı ekleyeceğiz. Tıklandığında kontrolden sürekli tekrarla kodumuzun içerisine eğer ise formülünü koyuyoruz ve algılamadan da buradan boşluk tuşu basılımıyı aldık. Bunu değiştirip sağ ok tuşu yapıyoruz. Sonra sağ ok tuşuna basıldığında hareket bölümünden x'i on değiştir diyoruz. X'i on değiştirmek demek sahnede nesnemizin sağa doğru hareket etmesini sağlıyor. Daha sonra bu kodumuzu eğer kısmının üzerine sağ tıklayıp kopyasını çıkartıp sağ ok olan kısmı da sol ok olarak değiştiriyoruz ve bu sayımızı eksi on yapıyoruz. X ekseninde eksi on değişim demek bizim kuklamızın sola doğru hareket etmesini sağlıyor. Daha sonra bu iki kodumu birlikte kopyasını çıkartıyorum ve buraya yukarı ok ve aşağı ok olarak değiştirdikten sonra buradaki x'i değiştirileri geri dönüşüm kutusuna atıyoruz. Sonrasında da gelip buradan hareket bölümünden y'yi on değiştir yukarı ok için. Yine y'yi Eksi on değiştir, aşağı ok için ekliyoruz. Y'yi on değiştir, bizim nesnemizi yukarıya doğru hareket ettirir. Y'yi eksi on değiştir de bizim kuklamızı aşağıya doğru hareket ettirir. Şimdi koyduk kodumuzu, deniyoruz. Çalıştırdım. Yön tuşlarıyla şu anda sağa, sola, yukarı, aşağıya hareket eden bir yarasamız oluştu. Yarasamızı oluşturduktan sonra bu şekilde yarasamızın bisküvi ve böcekle olan etkileşimlerini e, yapacağız. Bunun için de yine biz kontrol bölümünden eğer ise koduyla algılama bölümünden fare okuna değdi kısmını alıyoruz. Biz fare okuna değdiği değil, neyi kullanacağız buradan? Bisküvit kuklasına değip değmediğini kullanacağız. Bisküvit kuklasına değdiği zaman biz yarasamızın boyunun beş birim, beş birim büyümesini istiyoruz. beş birim ekledik. Daha sonra bu kodumuzu sağ tıklayıp kopyasını çıkart diyoruz. Ve şimdi de bug beş yani böceğimize değdiği zaman eksi beş birim değişmesini istiyoruz yarasamızın boyutunu. Bunları da koyduktan sonra kodumuzu şimdi hızlıca bir deneyelim bakalım. Kuklamız yarasaya geldiği zaman büyüyor, böceğe geldiği zaman küçülüyor. Şu anda kodumuzun bu kısmı çalışıyor. Şimdi deneme kısmını durdurduk. Bisküvimizin koduna başlıyoruz. Bisküvimizin yapmasını istediğimiz hareket, yarasa bisküviye dokunduğu zaman bisküvimizin görünmez olup daha sonra bir saniye sonra farklı bir konumda görünür hale gelmesi. Bunun için de yine olaylardan yeşil bayrak tıklandığında kodunu alıyoruz. Kontrolden sürekli tekrarla kodunu alıyoruz ve eğer ise kodumuzu alıyoruz. Eğer ise kodumuzda ne yapıyoruz? Algılamadan yarasaya değdi ise, bet bir değdi ise diyoruz. Yarasaya değdi ise ne olacaktı? Önce görünüm kısmından gizlen, sonra görün kodunu kullanacağız. Daha sonra bu arada kontrolden en üstte bir saniye bekle kodunu kullanacağız. Sonrasında da ne yapacak? Rastgele bir konuma gidecek. Fare okuna git kodumuzu alıp rastgele bir konum olarak değiştiriyoruz. Evet. Gizlendikten sonra rastgele bir konuma gidip bir saniye bekleyip sonrasında da görünür olmasını istiyoruz bisküvimizin. Şimdi yarasamızın kodunu tıkladığımız zaman Bu şekilde bisküvimiz görünmez oluyor ve sahnenin farklı bir yerinde tekrar görünür hale geliyor. Ve bu arada da yarasamızın boyutunun büyüyüp büyümediğini görmek için şuradan boyut kısmından denemeyi takip edebilirsiniz. Şu anda bakın seksen oldu boyutu, seksen beş oldu, evet doksan beş oldu ve yüz oldu. Bu şekilde yaptık. Şimdi gelelim böceklerimizin koduna. En çok zorlandığı konu burası öğrencilerimin. Burayı hemen anlatalım güzelce. Olaylar bölümünden yeşil bayrak tıklandığında ve kontrolden sürekli tekrarla bölümlerini alıp sonrasında kontrolün alt tarafına doğru iniyoruz. Burada kendimin ikizini oluştur diye bir kodumuz var. Bu kodumuzu koyuyoruz ve araya da bir bekleme ekliyoruz. Araya bekleme eklemediğimiz zaman böceğimiz sürekli sürekli kendisinin kopyasını oluşturacağı için her yer böcekli olacaktır. O yüzden buraya bekleme kodunu ekliyoruz. iki saniye bekle şeklinde. Sonrasında bizim kopyamız oluştuğu zaman nerede nasıl bir hareket oluşturacağımızı seçmek için ne diyoruz? İkiz olarak başladığımda komutunu alıyoruz. İkiz olarak başladığımızda ne yapmasını istiyoruz? Önce bir yer belirlemesini istiyoruz kendine. İkiz olarak başladığında kuklamız nerede olacak? Bunun için biz şuradan X ve Y konumuna bakıyoruz. X'i on bir, Y'yi eksi yüz seksen altı yaparsak böcek kuklalarımız hep on bir bölümünden gelir. Hep on bir bölümünden gelmesini istemediğimiz için ne yapıyoruz? Buradan işlemlerden bir ile on arasında sayı tut kısmını alıyoruz ve buradan bakıyoruz. Sahnemizin en solu bizim kaç? Eksi iki yüz kırk üç gibi bir değer geliyor. Sahnemizin en sağı kaç? Yine eksi artı iki yüz kırk gibi bir değer geliyor. O zaman bizim böceğimize kod yazarken bu bölüme eksi iki yüz kırk beş ile iki yüz kırk beş arasında bir değer vermemiz gerekiyor. X eksenindeki konumu bu. Y eksenindeki konumu zaten sabit olacak. Eksi yüz seksen altı, hatta çıkabiliyorsak eksi yüz doksan deyip sahnenin dışına da atabiliriz. Bu şekilde kodumuzu koyduktan sonra şimdi böceklerimizin hareketine geliyoruz. Sürekli tekrarladan hareket et deyip Y konumunda hareket etmesini istiyoruz. Y'yi beş değiştir şeklinde ayarlıyoruz. Deniyoruz şimdi. Bakalım böceklerimiz farklı konumlardan çıkıp yukarı doğru hareket etmeye başlıyorlar. Böceğimize dokunduğu zaman küçülen yarasamızın boyu böceğimize Dokunmadığı zaman, bisküvilerimizi yediğimiz zaman da yarasamızın boyu büyüyor. Yalnız bizim burada bir oyunumuzda eksiklik oluyor. Yukarıya ulaşan, yukarıya ulaşan e, böceklerimiz sahnenin e, kenarında kalıyorlar, birikiyorlar ve bu bizim oyunumuzun oynanmasını kötü etkiliyor. Bunu engellemek için de ne yapıyoruz? E, yine kontrol bölümünden bir tane eğer ise kodu alıp işlemlerden büyüktür diyoruz. Ve buradan hareketten de Y konumunu alıyoruz. Y konumu hangi nesnenin Y konumu? Böceğin Y konumu büyükse yüz altmıştan diyelim denemek için. Ne olsun? Böceklerimiz gizlensin. Şimdi denemesini yapalım. Evet, böceklerimiz yüz altmış konumuna ulaştıktan sonra görünmez oluyorlar. Bunu yüz altmış beş yapıp deneyelim. Çalıştırdık. Şu anda böceklerimiz yukarıya ulaştığı zaman görünmez oluyorlar. Ve şimdi bir şey daha buradan göstereceğim. Böceğimiz e, bizim e, yarasamıza dokunduğu zaman böcekler herhangi bir şekilde e, hasar görmediği, yok olmadığı için ne oluyor? Bizim yarasamız gereğinden fazla boyu küçülmüş oluyor. Bununla ilgili de böceğimizin içine bir kod daha eklemek istiyoruz. Ne yapıyoruz? Böcekle yarasa çarpıştığı zaman ne olsun? Böcekler gizlensin, görünmez olsunlar. Bununla ilgili de eğer ise kodunu alıyoruz. Algılamadan da fare okuna değdi değil de ne diyoruz? Bet değdi ise diyoruz. Görünümden yine biz gelip buradan gizlen kodunu burada kullanıyoruz. Şimdi denediğimizde yarasamızın birden komple küçülmesine sebep olan sorunu ortadan kaldırmak için şöyle bakın, şu anda böcekler değdiği zaman yarasamız beş birim küçülüyor sadece. Ve oyunumuz daha oynanır hale geldi. <clears throat> Bundan sonrası için şimdi son olarak oyun sonu ekranı ekleme ile ilgili kodlarımız var. Ancak e, şu anki haliyle ben e, videomuzu e, kaydetmek istiyorum. Oyun kodları ile ilgili kısmı da daha sonra size, e, oyun sonu ekranları ile ilgili kodları da daha sonra size ayrı bir videoda anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.